Tamam. Sanırım bir şey geliyor. İşte size doğru gelen başka bir karbonhidrat. Bu harika. Hey karaciğer, glikozunu böl. Bu mükemmel. İşte senin şeyin kas, eğlen, ye.
İyi gidiyoruz kardeşim.
İyi gidiyoruz. İşte böyle anladım. Karaciğer işte böyle. Çömelme zamanı kas.
Ben varım. Ben varım.
Başka bir tane daha var. Ve bu garip. Bilmiyorum. Ne oldu? Bilmiyorum. Sanki oradan hiçbir şey çıkmıyor.
Öp. Herkese aralıklı oruç tutacağımızı söylemeyi unuttum.
Ne? Affet beni. Oruç ne?
Kilo vermek için arkadaşlar. Yaz geliyor ve bunun için öyle görünmeliyiz.
Gerçekten mi?
Ama merak etmeyin. Her şeyi ben hallederim. Bana sonra teşekkür edeceksiniz.
İkinci hafta.
Her şey nasıl gidiyor karaciğer?
O kadar da kötü değil dostum. Kilerdeki glikojeni kullanıyorum ve hepsini atmaya başlıyorum, biliyor musun? Ve aslında bu konuda oldukça iyiyiz. Tamam. Pekala, burada her şey oldukça kötü. Beyin açlık geldi ve ne kadar rahatsız edici olduğunu biliyorsun.
Bekle mide. Açlıktan çok daha güçlüsün. Hedefe odaklan. Sıfır göbek plaj. Sıfır göbek plaj.
Üçüncü hafta.
Orada işler gidiyor karaciğer.
Glikojenimiz bitti ama ketozise girdik. Ve yakıt olarak maksimum vücut yağını yakıyoruz.
<laughs> Plan mükemmel bir şekilde işliyor.